Merhaba.
Merhaba.
Bu bölüm şirket değerlemesini konuşacağız. Son dönemde siz de çok duyuyorsunuzdur. Bu şirketin değerlemesi çok balon, bu kadar milyon etmez, bu kadar milyar etmez, saçmalamayın. Bu konuyu konuşacağız.
O zaman konuşalım.
Şimdi Arman, Türkiye'de de var. Özellikle borsa şirketlerinde ya da böyle hani unicorn dedikleri işte böyle milyar T L'nin üzerine çıkmış ya da işte yüz milyonluk değerleme ulaşmış şirketlerle ilgili abi bu şirket bu kadar para eder miydi? Kahve muhabbeti. Yani kahvede edilen var ya abi o parti böyle. Bu birazcık öyle bir muhabbet bence. Ee, ediyor ki birileri para veriyor. Öncelikle bunu kabul etmek lazım. Yani sana göre, bana göre, ona göre, şuna göre yok.
Adam bir şey görüyor ki aynen.
Eğer bir şirket yatırım aldıysa, eğer bir şirket borsaya açıldıysa, eğer bir şirketin borsada bir değeri varsa senin ne düşündüğün beş para etmez. Yani kimsenin, ya benim umurumda değil yani. Sonuçta birileri demek ki sence bence beş para etmeyeceğiz bir şirkete birileri eğer bir para veriyorsa, borsada hissesini alıyorsa, yatırım yapıyorsa bir önemi yok. Çünkü realize olmuş bir değerleme var orada.
Evet.
Bunu bir kere ayırmak lazım.
Evet.
Yani bir, sen, sen bir şirketin var ve yatırım alacaksın ya da borsaya açacaksın. Abi benim şirketim yüz milyon ediyor. Kimse yüz milyon vermiyorsa senin şirketin yüz milyon etmiyor.
Etmiyor.
Senin aklındaki şirketin değeri on milyon ama birileri senin şirketini yirmiye verebilecek birini bulabiliyorsan senin şirketin değeri yirmi.
Aynen öyle.
Senin şirketin yüz verecek birini bulursan senin şirketin değeri yüz. O yüzden yatırım değerlemesi, borsa değerlemesi, realize olmuş şirketler kim ne derse desin orada abi yani işte bu şirket bu değerlemeyle yatırım aldı. O şirketin değeri artık o.
Evet. Yani değerleme aslında çok şey yani hakikaten ee, böyle toz hal, bir, bir, bir tozun içerisinde hani bir, bir bazıları bir şey görüyor, bazıları göremiyor.
Evet.
Çünkü e, bazıları o alanda senin yaptığın işi nasıl para kazandıracağını biliyor, bazıları bilmiyor.
Evet. Kesinlikle
Bazılarının uzmanlık alanı o olmadığı için adam bakıyor diyor ki ben bunu yatırım yapamam çünkü bunu ben nasıl paraya dönüştüreceğimi veya senin var olan gelirini nasıl arttıracağımı bilmiyorum. Ama başka bir yatırım şunu diyebilir. Ben bu sektörü çok iyi biliyorum. Benim network'ümle biz senin gelirini on katına çıkartırız ve bu nedenle senin asıl değerin şu an şurada ve şuradan da exit yaparız.
uçurabiliriz. Evet. Aynen öyle. Türkiye'de e, mesela Logo şu an borsada işte bir buçuk milyar T L değerinde bir şirket.
Evet.
E, çarpanlarına baktığında işte ciro çarpanı sanırım yedi buçuk, yedi nokta altı, yedi nokta yedi, yani bir yıllık cirosunun yedi küsür katı kadar değerli bir şirket.
Hı hı.
Dönüyorsun, e, karlılık çarpanına bakıyorsun, işte on altı on yediler, yani on yedi yıl boyunca aynı karı yapsa bu değere geliyor.
Hı hı.
Piyasa ortalamasının üzerinde mi? Evet üzerinde. Ama Logo güzel bir şirket. Logo'nun geleceği var. Her sene yüzde kırk büyüyor bu şirket. Her sene karlılık bırakıyor bu şirket. Her sene rakiplerini satın alıyor, yeni pazarlara giriyor. O yüzden herhangi bir farklı yazılım şirketi iki ciroyla, bir ciroyla, üç ciroyla çarpılırken Logo yedi nokta altı ile çarpılıyor.
Aynen öyle.
Çünkü insanların satın aldığı şey şirketlerin bugünü değil geleceği.
Aynen.
Yani ben bu şirketi bugün alırsam bu büyümeyi devam ettirerek, bu cirolayı devam ettirerek, bu müşteri büyümesini devam ettirerek daha değerli bir şirket haline gelecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynı şey gibi ya şu karşıki dağlar çok güzel tarlalar vardı bundan on yıl önce. Ya işte o zaman da işte bin liraya alabiliyorduk. Şimdi abi önünden kim derdi ki o zaman önünden bilmem ne geçecek, şu geçecek. Şimdi oldu o bin liralık arsalar yüz bin lira. Şimdi tamamen aynı şey bence. Bir de satın aldığın bir değer var. Senin için hiçbir zaman oraya bir otoyol gelmezdi, imar çıkmazdı on sene önce. Ama bak şimdi devasa bir A V M yapıldı, devasa bir yol yapıldı.
Evet.
İşte şirket değerlemek de bence böyle bir şey.
Aynen öyle. Yani şirket değerlemede en önemli unsur benim her zaman gördüğüm ee, o da senin iş modelini.
Evet.
Yani iyi bir iş modeli, iyi para, iş modelin yoksa zaten değerlenemezsin yani.
Evet. Mesela Markafoni Trendyol şeyi de öyle değil miydi? Yani Markafoni çok güzel bir iş modeliyle çıktı. Bu işi ilk yapanlardandı.
Evet.
Ama piyasa değişti ve Markafoni artık e, ürün alsatçılığı yapma işinden çıkmadı. Ama Trendyol çıktı. Trendyol Private Label'a gitti. E, ve şu an işte milyar lira ciro yapan bir ticaret sitesi oldu Türkiye'de. Markafoni kapandı.
Evet.
İş modeli, hızlı ayak uydurabilmen, işte değerlemeni değiştiren konular bunlar yani. E, Tesla buna en güzel örnek. Tesla şu an dünyanın en değerli üçüncü mü oldu?
Hatırlamıyorum. Ben takip etmedim son anda.
Yani üçüncü, dördüncü otomobil şirketi.
Üçüncüdür yani.
Ama Tesla hani dördüncü, beşinci, altıncıdan daha az kar yapıyor. Daha az araba üretiyor. Daha az ciro yapıyor. Her şey daha küçük. Şimdi sen şeylik yaparsan işte atıyorum neyi geçti? G M'i mi geçti en son?
İşte General Motor, sen General Motor'un sahibi ya da Ford'u geçmişti.
Geçmişti galiba. Ford'u geçti, Ford geçti.
Ford'un Ford'un C E O'su olarak sen şey dersin. Ha, kaç tane araba üretiyor ki onlar yani. Abi benim kârıma bak, onun kârına bak dersen işte böyle üçüncü, dördüncü, beşinci olmaya sen mahkumsun yani.
Aynen öyle.
Çünkü o adam senden on kat az araba üreterek, senden on kat daha az karlı kalarak senden daha değerli bir şirket haline geliyor. Neden? Çünkü adamın kattığı bir vizyon var, adamın getirdiği bir yenilik var, adamın getirdiği bir bambaşka bakış açısı var. İnsanlar Ford'un hissesini satın almıyorlar.
Çünkü
Çünkü geleceği yok yani.
aynen öyle. Adamın yani Tesla'nın yaratmış olduğu iş modeli bundan on yıl sonra Tesla'nın iş modelinden çok çok daha karlı bir hale gelecek.
Evet, Ford'un iş modelinden çok daha karlı bir hale gelecek.
Aynen.
O yüzden e, yani balon değerleme, yani ben şeye şeyim, abi o şirket o kadar para etmezdi. Oğlum ediyor demek ki. Ediyor ki birisi para veriyor yani.
Aynen öyle.
Yani senin düşündüğün bir realize olmuş bir şey üzerine, yani değerleme üzerine o kadar etmezdi. E tamam eder, ediyor ki birileri para veriyor. Gerçekten etmeyebilir. Gerçekten balon olabilir. Ama yani bu e, karalamak, kötülemek bana çok yanlış geliyor yani.
Evet, aynen öyle. Zamanında
Tesla o kadar para eder mi? Bilmem ne o kadar para eder mi? Ediyor abi. Ediyor ki hisselerini alanlar var yani. Ediyor ki yatırım alabiliyor. Uber o kadar eder mi? Ediyor abi işte.
Uber inanılmaz bir şirket.
Ediyor yani. Yani bir sürü adam şeyle savaşıyor. Regülasyonla savaşıyor. Ülkelerde bilmem neyle savaşıyor.
Ve adam savaşıyor yani hakikaten bununla.
Hakikaten savaş yani yaptıkları. Çok zor bir iş yapıyorlar. Ama başarıyorlar yani.
Ve gün sonunda başarıyorlar.
Günün sonunda başarıyor ve başardığı için Uber o değerlemede. Her şeye rağmen Uber Türkiye'de üç bin tane bilmiyorum kaç tane aracı var. İşte taşıma yapıyor. Türkiye'de ne bileyim işte adamın arabalarını çevirmeye çalışan bir sürü bir şey olmasına rağmen başarıyor. Bence önemli olan o. Takdir edilmesi gereken de bence realize olmuş değerleme.
Evet, evet.
Realize olmayan değerlemenin hiçbir anlamı yok. Yani senin aklında süper bir fikir var. Çok milyar dolarlık şirket olacaksın ama bugün kimse para vermiyorsa boş yani. Hiçbir değeri yok onun. Mühim olan o değerlemeyi, o, o hayali inandıracağın yatırımcıları bulabilmek.
Ve evet. Aynen öyle.
Neyse bu da yine sistemli mi oldu biraz bölüm?
Sonu sistemle bağlı.
Sonra yine ben, benim bugün modumda bir şey var herhalde yani.
<laughs>
Çok atarlı bir gündü bence. Sizden bir ricamız var. E, Arman'ın gösterdiği yerdeki abone ol, subscribe butonuna lütfen basarak kanala abone olun. Eğer hala yaklaşık bin kişinin yaptığı işi yapmadıysanız.
Ben bile değilsiniz. Yapmadıysanız aynen.
E, sonrasında açılan pop-up'ta da bir zil var, bir çan var. Orada basarsanız e, yayınladığımız her video size bir bildirim olarak gelecek.
Evet.
E, lütfen e, siz de bu konudaki yorumlarınızı yorumlara yazın.
Aynen.
Gerçekten merak ediyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Yani sizce de şirketler çok balon değerlemelerle mi işlem görüyorlar? Bunun ne sakıncası var sizce? E, lütfen aşağıda yorumlar bölümüne siz de görüşlerinizi iletin. Ve beğendiyseniz lütfen paylaşın.
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.